Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan'ım. Arkadaşlar efsane karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ölürsen arkadaşlar aşağı düşersen Brawl Stars çukuruna düşersin oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki adam gece üçte arkadaşlar öldürülmüş. Bu adamı bunlardan biri öldürmüş arkadaşlar. Ya Granny öldürdü ya Şeytan, Hello Neighbor, Ronaldo, Messi, Örümcek Adam, Gumball, Baldi, Venom ve Benten dışında arkadaşlar başka biri yok yani şehirde. Bunların hepsini aldık arkadaşlar ve arkadaşlar yanlış bana bir doğru cevap vermesinler, aşağı yemin ederim atarım. Vallahi arkadaşlar zaten en sevmediğim olay yalakalık. Arkadaşlar buna gelemiyorum. Her neyse, hadi bakın arkadaşlar, bu videoyu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone olsunuz arkadaşlar. Aramıza katılıyorsunuz. Hadi bakın arkadaşlar, dört yüz bin abone olmak üzereyiz. Lütfen herkes videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun arkadaşlar. Aramıza katılsın. Lütfen arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sizce kim katil bu arada arkadaşlar? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Herkes yorumlarda yazsın arkadaşlar. Bu adamın katili sizce kim arkadaşlar? Yorumlarda herkes yazsın arkadaşlar mutlaka. Bundan biri. Bak Gumball sen de olabilirsin. Şüpheli. Gumball şüpheli. Ronaldo şüpheli. <laughs> Messi şüpheli. Her neyse hadi bakalım arkadaşlar, o zaman şimdi geçiyoruz bakalım. Memur Bey. Şimdi bu ee, adam saat kaçta öldürmüş? Bana bunun bilgisini verin memur bey.
Kaan'cığım şimdi bu adam saat kaç civarında? üç civarında öldürülmüş. Yani saat üçte bu adam öldürüldüğüne göre sen de bu adamlara üçte deme de yani sen bir şüpheli müpheli bir şeyler yaparsın.
Tamamdır tamamdır, hadi bakalım ben de bu iş. Şimdi arkadaşlar ben şu işkence aletlerimi alayım. İlk başta arkadaşlar kimden başlayalım? Messi'den başlayalım ya. Messi. Messi. Şimdi Messi bana bak bakalım. Messi dün gece saat üçte neredeydin? Söyle bakalım bana. Evet Kaan'cığım, ben saat üçte e, neredeydim? Saat üçte işte arkadaşlarla falan futbol oynuyorduk. Halı sahadaydık, yine takılıyorduk. Barcelona bu arada yenildi ya, Allah kahretsin. Neyse sıkıntı yok. Gol bak gol. Bu bir. İki korner. Bu da üç. Üç taç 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 da var. Arkadaşlar bu adam kafayı yemiş. Arkadaşlar artık kafayı yemiş. Benim en sevmediğim olay arkadaşlar. Saçmalıyorlar böyle. Tamam tamam, seni bırakacağım. Sence buradan kim şüpheli olabilir? Bana bunu söylersen seni rahat bırakacağım Messi. Hmm, Kaan'cığım aslında sıkıntılı bir soru ama e, bence Ronaldo. Neden biliyor musun? Şimdi bak, ben voleybol oynuyordum zamanında. Voleybol oynamaya başladı. Ronaldo işte, sen çok kurcalama oraları. Ha, Ronaldo diyor. Arkadaşlar biz o zaman Ronaldo'ya soralım. Ronaldo, Messi şüpheli sen diyor. Sence sen şüpheli misin? Yani bu adamı sen mi öldürdün? Söyle bakalım.
Lan öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Bak şimdi. Ben ben zamanında futbol oynuyordum, tamam mı? Bana bak bana. Bana ben zamanında futbol oynuyordum. Futbol oynamaya başladım. Basketbol oynuyordum. Bak şu an elimde basket topu var. Neden biliyor musun? Çünkü ben ne yaparsam yapayım kesinlikle o da yapıyor. Bak adamı da o öldürdü. Neden öldürdü? Açıklamasını yapıyorum. Cevap şu. Adamı o öldürdü çünkü beni kıskanıyor. Bu yüzden o adamı o öldürdü.
Ya salak mısın oğlum? Seni kıskanıyorsa neden o zaman o adamı öldürüyor? Arkadaşlar bunların ikisi bu yarışmaya dalga geçmeye gelmiş arkadaşlar.
Bak diyor beni kıskanıyor diyor ama arkadaşlar bu adamı... Tamam tamam ben açıyorum. Hop Ronaldo gitti arkadaşlar. Aşağıda bir Ronaldo'nun icabına bakın çocuklar. Çocuklar bakın bakayım. Evet arkadaşlar Ronaldo'nun icabına baktılar. Messi'yi de gönderiyorum. Arkadaşlar ben böyle şımarıklıklara gelemiyorum. Bak ben vallahi gelemiyorum. Nerede Messi nerede? Ha Messi'yi de bir gebertin çocuklar. Evet Messi'yi de arkadaşlar aradan çıkarttılar. Evet arkadaşlar bunları hiç gelemiyorum. Bir dedektif olarak vallahi var ya hiç yani. Evet Örümcek Adam Peter Parker. Dün neredeydin? Söyle bakalım.
Dün Yenilmezlerin son savaşındaydım. Biliyorsun Kevin Bacon'ın peşindeyiz. Kevin Bacon'ı ne olursa olsun geberteceğiz. Bu arada arkadaşlar Kevin Bacon tanıyorsunuz, yorumları bir yazın.
Ha Kevin'in peşindeydin, tamam. Arkadaşlar ben ben de izledim o filmi. Ee, yani evet evet oradaydı arkadaşlar. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Gumball'a geçelim. Gumball'ı sorgulamaya başladım. Gumball, dün gece üçte neredeydin? Söyle bakalım bana. Dün gece üçte neredeydin?
Oo, dün gece üçte neredeydim biliyor musun? Ya aslında Richard babam benim, Darwin Marvin. Hep birlikte mangal yaptık. Ondan sonra budalalık testi falan bir şeyler yaptık sen işte, kurcalama oraları.
Ha arkadaşlar bir dakika. Şimdi bak dedektif olarak arkadaşlar bana bir yalan söylenirse aşağı atarım arkadaşlar. Vallahi aşağı atarım bak. Şüphelendiğim anda aşağı atarım arkadaşlar. İlla katil olmasına gerek yok yani. Arkadaşlar şüpheli konuşmayacaklar. Bu da bir şey arkadaşlar. O zaman Hello Neighbor'a geçiyoruz arkadaşlar. Hello Neighbor'da bir şüpheli. Onda da bir sıkıntı yok. Hello Neighbor dün gece saat üçte neredeydin? Söyle bakalım.
<laughs> Dün gece üçte neredeydim biliyor musun? Dün gece üçte bütün insanlıkları geberttim. Evet, beş tane de çocuk kaçırdım. dört tanesinin derisini yüzdüm. Ondan sonra çamaşır makinesine atıp bir tanesini akşam yemeğinde yedim. Ondan sonra derin dondurucuda pişirip onların deri ka- geri kalanları işte bir şeyler yaptık.
Arkadaşlar mesela bu adam bu adamı o öldürmese bile ölmeyi hak etti arkadaşlar. Bu adam ölmeyi hak etti. Geber lan, seni kendim öldüreceğim. Sen nasıl çocukları gebertirsin arkadaşlar? Ben bu adamı kendim geberttim artık. Onlara falan <laughs> bırakmadım. Beyler size göndereceğim biraz mama. Birazcık sabır olun. Arkadaşlar bu arada size bunu sormak istiyorum. Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakter hangisi arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada ben de Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. İsterseniz beni de ekleyebilirsiniz. Klan açalım mı arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Brawl Stars'ta klan açmamızı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Benim de ismim arkadaşlar galiba kusursuz yedi olması lazım. Ya da X kusursuz olabilir. Ben size arkadaşlar videonun sonunda bulabilirsem atacağım hesabımı. Ben de oynuyorum arkadaşlar. Bir şeyler falan var işte. Leon Meon var arkadaşlar bende de. Her neyse Benten dün gece üçte neredeydin? Söyle bakalım.
Ben dün gece neredeydim biliyor musun? Bu seni hiç alakadar etmez. Ne yapacaksın lan, ne yapacaksın? Omnitrix'le birlikte takılıyordum. Sana ne lan, sana ne?
Arkadaşlar benim en sevmediğim olaylardan dokuzuncusu az önce yaşandı ve aşağı düş. Aşağı düş bakalım. Arkadaşlar hop, bir kendisi aşağı atladı. Vallahi ben bir şey yapmadım. Arkadaşlar bu ne ya? Bu nasıl bir cevap arkadaşlar? Vallahi hiç affetmem yani. Hiç affetmem, direkt vururum. Venom. Venom arkadaşlar, Venom'a bakın harbiden çok gerçekçi. Venom dün gece üçte neredeydin? Söyle bakalım. Evet ben Venom, Eddie Brock. Dün gece üçte bin tane adamın kafasını koparttım. Ne var lan, ne var? Yapamaz mıyım? Niye bana öyle tip tip bakıyorsun? Bu adamı da ben öldürdüm. Ne var lan, ne var? Ne yapacaksın lan? Gel lan bir ve bire gel lan, bir ve bire gel.
Arkadaşlar bu artistini yaptı. Gel gel gel. Oha kaçtı. Bir dakika <laughs> arkadaşlar. Şu tarafa geçeyim be. Hop bir dakika. Lan şu tarafa geç lan sen. Geç lan arkadaşlar. Video bitti. Video bitti, artık kapışmaya başladık. Gel bakayım bu tarafa. Gel arkadaşlar. Oo bizim silahlı ateş, ateş silahımız var arkadaşlar. Bunu niye hiç kullanmadık? Şöyle bakın arkadaşlar, bunu kullanacağım şimdi. O zaman Baldi, dün gece üçte neredeydin söyle bakalım. <laughs> Dün gece üçte öğrencileri aa, tahtaya çıkarttım, onları dövdüm. Evet, ne yapacaksın lan, ne yapacaksın? Öğrencilerimi de mi dövemeyeceğim lan artık? Hepsini dövdüm. Okula kapalı ama ben yine de dövdüm. Ulan sen arkadaşlar buna ne oluyor lan? Arkadaşlar vallahi ben illa illa gel bizi gebert. Ya vallahi başka bir şey yok. Al lan aşağı düş. Arkadaşlar şöyle yaptık. Aa birkaç tane şöyle destek verelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Allah aşağıdakileri yaktık, her neyse. O zaman arkadaşlar şimdi şeytanla Granny kaldı. Ben direkt Granny'yi yolluyorum arkadaşlar. <laughs> Granny, Granny bir cevap değil arkadaşlar. Granny'yi yolladık. Evet. Şeytan dün gece üçte neredeydin? Söyle bakalım.
Oh ho ho. Melekle yarım kalan savaşımı bitirmeye gittim. Hepinizi geberteceğim oğlum. Bütün dünyayı yok edeceğim. Evet, gün gelecek ve bütün dünyayı yok edeceğim. Sen de buraya gel lan. Seni de bir aradan çıkartayım istiyorsan.
Gel lan gel gel. Arkadaşlar o zaman şunu şöyle hop geberttik. Arkadaşlar bir tek Peter Parker arkadaşlar. Mahallemizin dostunu bir tek gebertmedim. Aa durun, ağaçlar yanıyor. Peter Parker arkadaşlar bir tek gebertmedim. Her neyse. O zaman arkadaşlar sol tarafta bir kanalımız var. Sağ tarafta da bir tane videomuz var arkadaşlar. Soldan kanala abone olmayı unutmayın. Sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Size çok seviyorum arkadaşlar. Soldan kanalımıza gidin. Sağdan da bir şeyler yapın arkadaşlar. Siz biliyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.